Merhaba muhabbet kuşu sever dostlar. Tekrardan kanalımıza hoş geldiniz diyoruz. Yeni bir video ile beraber sizlerleyiz arkadaşlar. Evet, eşleme işlemlerimizi bugün gerçekleştirdik. Sadece birkaç tane daha eşleyeceğimiz e, kuşlarımız var. Burada görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar daha bunlar yavrular sevgili dostlar. Bunları biraz daha tabii ki bekleyeceğiz. Sadece şuradaki görmüş olduğunuz e, kuşumuz dişi ve yanındaki onları eşleyeceğiz. Şurada gene sevgili dostlar yavrularımız mevcut. Şimdi eşlediğimiz kuşlarımızdan şöyle bir göz atalım. Evet, görmüş olduğunuz gibi bu kuşlarımızı eşledik. Burada değişik bir e, sistem deneyeceğim arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz gibi bir rainbow'umuz var. Bunu şöyle arkadaşlar bir eşleme yaptık. Gene burada şöyle eşlememiz yapıldı. Evet, bunları arkadaşlar e, unutmadan söyleyeyim. Bu eşlemelerin hepsi daha önceden birbiriyle eş olmamış olan kuşlardan. Hepsini kendimiz eşledik. Bunları atar atmaz sevgili dostlar çiftleşme işlemi gerçekleşti. Bakalım göreceğiz neler olacak, neler bitecek. Gene burada şöyle görmüş olduğunuz gibi bir eşlememiz mevcut. Sevgili dostlar, şu kafeslerimiz şu an daha boş. Bunları dolduracağız. Şöyle görmüş olduğunuz gibi burada bu da yeni eşlememiz. Eşler eşlemez dişi hemen yuva ile ilgilenmeye başladı. Hadi bakalım diyoruz. Evet, buradaki kuşumuza bir eş yapacağız. Ve şu kuşumuz e, rahatsız, şöyle dışkıyı da görmüş olduğunuz gibi onu şu an e, bakıma aldık. En kısa zamanda e, onu da iyileştirmiş olacağız dostlar. Şöyle bu tarafa geçecek olursak burada da gene şöyle görmüş olduğunuz gibi değişik bir sistem deniyorum. Bunları daha sonra size anlatacağım. Gene burada eşlememiz arkadaşlar atar atmaz e, gene çiftleşme işlemi gerçekleşti. İlerleyen zamanlarda bakacağız. Gene yeni eşlememiz sevgili dostlar, dişimiz yuvalığın kapısında iyi bir şekilde e, sevgili dostlar herhalde bir çiftleşme de buradan gerçekleşecek. İlerleyen zamanlarda sevgili dostlar e, büyük ihtimalle çiftleşme işlemleri herhalde gerçekleşecek gibi gözüküyor. Evet, bu eşlemelerimiz bu şekilde. Bugün biraz e, düzenleme yapıyoruz üretimhaneye. Şu tarafa kafeslerimiz gelecek. E, kuşlarımız falan gelecek arkadaşlar.
Evet, şöyle hemen kamerayı oynatmadan sevgili dostlar. Şöyle görmüş olduğunuz gibi şu e, kontil ilacımızın nasıl kullanıldığını sormuş arkadaşlarımız. Onu da e, birazdan videoda anlatacağım. Aynı zamanda şurada gördüğünüz BioLivestock e, probiyotiğimiz gerçekten çok kaliteli bir probiyotik arkadaşlar. Bilginiz olsun. E, hem de böyle bir litre aldığınız zaman epey bir gidiyor. Çünkü iki litreye bir milim şeklinde kullanabiliyorsunuz. Sevgili arkadaşlar, iyi bir e, probiyotik sevgili dostlarım. Ve aynı zamanda şurada görmüş olduğunuz B vitaminli de Armamit B. Ondan da çok memnunum. Ee, soran arkadaşlar olmuş çünkü başka hangi B vitamini kullanabiliriz diye. Gerçi B T Amin Forte kullanıyoruz ama e, B vitamini olarak da e, Armamit B'yi de kullanabilirsiniz sevgili dostlar. Şimdi şöyle bir öbür kameramıza geçelim. Daha sonra neler yapacağımızı konuşalım arkadaşlar ve kontili anlatalım sizlere. Evet dostlar, e, eşlemelerimizi görmüş olduğunuz gibi yaptık. Bakalım e, ne gibi sonuçlar alacağız, e, nasıl e, olacak? Eğer eşlemelerimizin bazıları tutmazsa tabii ki değişiklikler yapacağız. Ama şu an için arkadaşlar şöyle e, biraz bekleyeceğim. Tabii ki bildiğiniz gibi bu iş sabır işi de. Bir ay, iki ay, üç ay, beş ay, altı ay da beklersiniz. Ondan sonra çiftleşme olur. Acelemiz yok sevgili dostlar. O yüzden bekleyeceğiz. Tabii ki gözlemlediğimiz kadarıyla eğer ki tutmayan eş problemleri olursa onlara farklı yöntemler uygulayacağız. Evet, ne demiştik dostlar? Ee, Semih arkadaşımız kontil hakkında bilgi istemiş. Şöyle gördüğünüz gibi sevgili dostlar, kontil. Bunu iç parazit tedavisinde e, kullanabilirsiniz arkadaşlar. Nasıl kullanacağız bunu? İlk önce şöyle bir açalım. Şöyle görmüş olduğunuz gibi sevgili dostlarım, kontilimiz on beş milim bir şişenin içinde. Şöyle yakından çekmek gerekirse altında bir tortu olduğunu görüyorsunuz. Kullanmadan önce bunu sevgili dostlar çalkalayabilirsiniz. Çalkaladıktan sonra da kullanımını gerçekleştirebilirsiniz sevgili dostlar. Nasıl kullanacağız kontilimizi? Ona gelecek olursak sevgili arkadaşlar. Bir saniye, hemen geliyorum. Şurada bir kuşumuz atlamış herhalde. Evet, nasıl kullanacağız demiştik sevgili dostlar kontilimizi. Şimdi arkadaşlar kontilimizin ilk önce kullanım miktarı bir litre iki cc şeklinde e, karıştırıyorsunuz. Kullanma şeklim, benim kullanma şeklim bu şekilde bir litreye iki cc şeklinde e, kullanıyorum. Kullanmadan önce çalkalıyorsunuz arkadaşlar. Bir gün öncesinden e, sevgili arkadaşlar bütün kafesteki e, yemi, gaga taşını, e, ne varsa hepsini kafesimizden topluyoruz. Topladıktan sonra sevgili dostlar e, kafesin alt tabanlarını güzel bir şekilde temizleyip dezenfekte ettikten sonra yerine koyuyoruz.
Ve dediğim gibi kafeste hiçbir şey bırakmıyoruz sevgili dostlar. Hepsini kafesten alıyoruz. Kontili iç paraziti kullanırken kesinlikle mama dahi vermiyorsunuz sevgili arkadaşlar. Ee, bütün her şeyi topladıktan sonra, ki bunları toplamamızdaki sebep de bildiğiniz gibi kuşlarımız e, herhangi bir şey yemesin, kursakları boş olsun. Eğer e, yemi ve diğer şeyleri kafeste bırakıp da kontil uygulamasını yaparsanız e, bu ilacın hiçbir etkisini e, alamazsınız arkadaşlar. Ben memnunum kontilden. Tabii ki e, daha farklı ilaçlar da var. Onları da kullanıyorum. Fakat arkadaşımız sorduğu için kontili anlatıyorum sevgili dostlar. Dediğim gibi her şeyi alıyorsunuz kafesten. E, alttaki tabanları da güzelce temizliyorsunuz ve yerine koyuyorsunuz. bir litreye iki cc şeklinde suyumuzu karıştırdıktan sonra sulukları da akşamdan çekmiş olduğumuz için sabahleyin arkadaşlar kuşlarımızın önüne hemen suluklarını takıyoruz. Tabii ki ne kadar acı bir tatta olsa suda kuşumuz susadığı için ve siz sulukları akşamdan önlerinden almış olduğunuz için de sevgili arkadaşlar kuşumuz mecburen suya dalıyor ve ilacı içmiş oluyor arkadaşlar. Bunu bu şekilde e, suyumuzu verdikten sonra iki üç saat e, sonrasında e, yemini koyabilirsiniz arkadaşlar. Daha sonra e, gene akşamleyin e, ben ne yapıyorum sevgili arkadaşlarım? Alıyorum gene ilaçlarımı, verdiğim ilacı yani suluğumu alıyorum. Normal yemini, gaga taşını falan takabilirsiniz. Ben bunu bir gün yapıyorum arkadaşlar. Bir gün bunu uyguladıktan sonra e, ne yapıyoruz arkadaşlar? Ertesi günü vitamin verebilirsiniz. Probiyotik takviyesi yapabilirsiniz. E, ben temiz su geçiyorum. Daha sonrasında vitamin e, koyuyorum arkadaşlar. Ve e, kontili verdikten sonra iç parazit tabii ki dökülmeleri olacağından gene ne yapıyoruz? E, ertesi günü tekrar alt taban ızgaralarımızı, e, tavalarımızı alıp temizliyoruz ve bu şekilde kullanıyoruz. Bunu kullandıktan sonra on gün içinde, yani on gün sonra tekrar aynı işlemi e, kontille yapıyorsunuz ve böylelikle e, kuşumuzun kursağında biriken ya da iç parazitlerini temizlemiş oluyorsunuz. Bunun arkasından da isterseniz e, Tolyamin Forte e, geçebilirsiniz arkadaşlar. E, ben kontil yapıyorum. Kontilden sonra da daha farklı e, uygulamalarım tabii ki var ama e, bu ilacımızı bu şekilde kullanabilirsiniz sevgili dostlar. Evet, eşlemelerimizi bitirdik. E, tek tek gelişmelerin hepsini sizlerle paylaşacağız. Bildiğiniz gibi e, üretimhanemizin ilk yavruları şu an e, şurada görmüş olduğunuz çiftimizde, altı numaramızda. Onlara da bir yakından bakalım. Daha ilerleyen günlerde de sevgili arkadaşlar bakalım eşlemelerimiz tutmuş mu? Ne gibi e, olaylar olacak hep birlikte gözlemleyeceğiz. Şimdi üretimhanemizin ilk yavrularını e, sizlere gösterelim sevgili arkadaşlar. Evet, şöyle yavrularımıza bakalım. İlk yavrularımız bir maşallah da diyelim. Şöyle görmüş olduğunuz gibi sevgili arkadaşlar.
Yavrularımız maşallah gayet güzel bir şekilde büyümeye devam ediyorlar. Evet arkadaşlar, bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın. Videolarımızı beğenmeyi sevgili dostlar, abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Ve tabii ki e, sorularınız olduğunda da bana sorabilirsiniz. Hepsini tek tek cevaplamaya gayret ediyorum bildiğiniz gibi. Hoşça kalın arkadaşlar.